Selamlar. Bugün sizlere surge çıkarma taktiği vereceğim. Aslında tam olarak surge çıkarma taktiği değil. Herhangi bir karakteri çıkarma taktiği bu. Bu taktikle ben Nani, arkadaşım Leon ve gene çıkardı. Neyse şimdi taktiğe geçelim. Ama ilk önce Nani çıkardığım videoyu size izleteceğim.
That was not my intention.
Neyse taktiği anlatayım. İlk önce kupa sayınızın son iki rakamı 0 olmalı. Biliyorum çok saçma ama arkadaşım bu şekilde Leon çıkardı. Neyse bunu yaptıktan sonra babanızın genelde oturduğu yere oturun. Şans gelsin. İki dediğim şeyi yaptıktan sonra da istediğiniz karaktere bakın. Mesela ben Nani'ye bakmıştım, savaşçılardan Nani çıktı. Karakter çıkma olasılığı baya yüksek. Ama çıkmayabilir. Bence çıkar. İnşallah karakter çıkarırsınız. Diğer taktikte abone olup like atmak. Bence bir deneyin derşme bu taktiği yaparken çünkü abone olan ve like atanlara özel dua okuyor. Neyse bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın.
Outro. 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 Outro.